Beline de baktım.
Ona randevu. Bu diyor ki göze gideyim ondan sonra. Dedim senin randevun 15 gün sonraya veriyor. Ama bu ne al? Fiziğe mi alacak? Neye alacak Cafer?
Ortopedi almıyor.
Ortopedi de değil. Önce şey alması lazım.
Beyin sinir hastalıkları.
He, buna bir alması lazım.
Araştır da.
Tamam.
Ve o sevk eder ancak senin şeye, filme.
İşte önce ortopediye gitmek daha mantıklı değil mi?
Beyin sinir ne ya?
Beyin sinir anne işte bir şey omurilik falan onda geçiyor işte.
Ama senin omurilik değil ki daha yukarılara.
Bel fıtığı ondaymış.
Bir bak bakalım bir yerden.
Bel fıtığına beyin sinir bakıyor.
Sence fıtık mı Cafer?
Hı?
Sence fıtık mı?
Bilmiyorum ben fıtık nasıl işte.
Fıtık mı?
Fıtık ayaklara da vuruyor diyorlar.
Yo, ayağımda hiçbir şey yok benim. Sağ bileğim sakat da o dönme.
Bence organlarda.
Sağ bileğimde direkt kırık var muhtemelen.
O zaman onu da sor madem.
Çok soğuk su içmemeye çalış.
Sağ el bileğimde de kırık var muhtemelen.
Çoktan dolaba koyuyor.
Hepsi
Oğlum ortopediye gidince onu da söyle. En azından birinden biri hallolsun.
ortopedi.
Soğuk suyu aylardan beri dolaptan içiyor Cafer.
Ya onu şey içiyorum ben.
Evde bir damla su yok ha.
Protein tozu içiyorum ondan.
Ha, normal içme değil mi? Kefir vermedin dün bana.
Ben içtim.
Kaçta?
Sabah 8. Şimdi yine içeceğim.
Sabaha kadar yemek yemeseydim içerdim.
Ekmeği nerede alacaksın?
Simit de almayalım mı?
Hı?
O fırına gitmeyelim mi taş
Ha, şimdi alalım tamam. Biz buraya girip dön aşağıdan şeyden aşağı dönün. Bizim oradan aşağı dönün. Bir şey uğraşma.
Öyle yapacağım.
Nereden inecek biz orada?
Hı?
Nereden dönecek?
Biliyorum anne.
Ha ha.
Bizim oraya dön.
Tesla'nın oradan oradan
Ha ha tamam anladım anladım.
Şöyle şey.
Yavaş yavaş. Aa, bunlar var ya benim de bel değil benimki de ya.
Hı?
Benimki de bel değil.
Ama seninki bu tomografiye soktular bir şey.
Ezik de kötü oluyor diyorlar. O zaman ezikse.
Tamam ezik olabilir işte.
Ayaktayken bir şey yok çünkü. Oturunca kalkamıyorum.
Benim de yürüyünce çok kötü. Mesela spor yapıyorum hiçbir şey yok sabit aletlerin üstünde.
Böbreklerin şey yanların mı?
Ha.
Yürüyünce mi kötü oluyor?
Yürüyüşe geçiyorum, kilitleniyorum.
O zaman de, olabilir bel fıtığı.
Eğimli yürüyemiyorum. Eğimi arttı. Hiç arttıramıyorum. Düz yürümem gerekiyor.
Ne alacaksın şimdi?
Hı?
Ne alacaksın?
Şimdi alacağım.
Mehmet Ali ne istiyor?
Varsa şey işte.
Şeker yemiyorum bu hafta diyorsun ya, alsın mı tahinli?
Ne olacak ondan tahinden ya?
Tahinli çörekçi abi.
Hı?
Neydi onun adı?
Tahinli çörek mi?
Tahinli çörek. Mehmet Han'a da tahinli çörek. Mehmet Han'a diyorum ki şu ışıklar diyorum normal ışık mı diyorum. Yeşil ışıkları yıldız yıldız görüyorum. Şey sanıyorum. Gazi Mahallesi'ni yeşil ışıkla şenlendirdiler sanıyorum. Gözlük takmadım ya, bir de uyku saati. Mehmet Hanım diyor ki görmedim ki diyor. Sonra fark ettim yeşil ışıkların hepsi öyle yıldız yıldızdı. Şu an normal ama gece karanlıkta öyleydi. Hadi bakalım.